Halükarda sorumluluğundan biz hani kendimizi e, arındırmıyoruz.
Doğru, doğru efendim.
E, her türlü ülkemizin değerlerinden bir tanesi. Şimdi Sabiha Gökçen Havalimanı e, Antalya ile yarışıyor. Bazen o üstte, bazen Antalya üstte.
Yolcu sayısı olarak mı?
Yolcu sayısı olarak, uçak sayısı olarak.
Çok büyük bir sayı bu gerçekten.
Evet, yani e, gerçekten e, yani sayı nedir?
Kabul etmek lazım.
Mesela bakın iki bin iki yılında bütün Türkiye'deki havalimanlarından otuz dört milyon yolcu uçmuşken e, geçen sene e, Sabiha Gökçen'den otuz altı milyon uçtu.
Büyük sayı.
Mesela tek tek havalimanından. Durumumuz nedir? E, bu sene otuz altı milyonun da biraz daha üzerinde gerçekleşecek e, buradaki uçuşlar ve mevcut havalimanımızın kapasitesi doldu.
Doldu.
Orada hani işletmecilik noktasında dediniz, hani maalesef bazı gerekçelerle oradaki birazcık ticari yaklaşımlarla yolcuların hareket alanlarına bazı ticari e, şeyler koyulmuş. Onların bir kısmını kaldırdık, bir kısmını da kaldırtıyoruz.
İşletmeler kondu.
O noktada bir e, genişleme sağlayalım. Mutlaka ikinci bir terminal lazım oraya. Projeleri bitti. E, onunla ilgili görüşmeler devam ediyor ve yakın zamanda da inşaatına başlanır ama bir terminal inşaatının bitmesi nereden bakarsanız iki yıl. Peki iki yıla kadar biz ne yapacağız? Orada eski terminal var, hatırlarsınız.
Yan tarafta.
Hemen dört milyon civarında bir kapasitesi var. Şimdi hızlıca onun bir elden geçirilip onarımına başlanacak ve orayı inşallah biz sezona yetiştirmeye gayret edeceğiz.
Rahatlatır bir, bir nebze, soluk aldırır.
Kesin, tabii tabii. Yani ikinci, esas büyük terminal yapılıncaya kadar buranın ihtiyacını çözer.
Değil mi? O zaman Sabiha Gökçen Havalimanı'nı kullanan izleyicilerimize de bir iyi haber vermiş oluyoruz. Kısa bir süre kısa bir süre içinde oradaki bir binanın ilave bir terminal binası olarak kullanılması mümkün olacak.
Eski binanın, eski terminalin, ha.
Eski binadan bahsediyoruz. Bu böyle bir birkaç aylık bir zaman dilimine acaba yetiştirilebilir mi? Bir
Sezona yetiştirme, yani Mayıs ayına yetiştirebilir miyiz diye konuşuyoruz.
aşağı yukarı altı yedi aylık bir zaman dilimi ve bu bir miktar soluklanma yaratacak ve ihaleyle beraber yeni terminalde iki yıl içinde bitirilebilir mi aşağı yukarı?
İki yıl içerisinde bitirilebilir.
iki bin yirmi dört sonundayız, iki bin yirmi altı sonu gibi Sabiha Gökçen'de böyle bir gerçekten vatandaşlarımız rahat, güvenli, konforlu değil mi?
Yeni terminalde inşallah.
Bir e, hava alanı, yer hizmetleri alacaklardır. Değil mi efendim?
İnşallah.
Çok çok güzel. Peki bizim böyle yani şimdi çok havalimanımız var. Bazı havalimanlarımızın yani atıl durumda olanlar olabilir, kapasiteleriyle ilgili sorunlar görülüyor olabilir. Onları böyle ayağa kaldırmak için de bir şeyiniz var mı Sayın Bakan? Bir görüşünüz, bir yaklaşımınız var mı? Ne yapsak? Çünkü ciddi yatırım yapılmış. Yani ülkemizin de kaynaklarıdır nihayetinde. Acaba daha verimli nasıl yararlanabiliriz bu alanlardan, meydanlardan?
Tabii bu konuda biz e, turizm noktasında nasıl bir e, katkı sağlar, Turizm Bakanımızla da konuşuyoruz. E, bazı havalimanlarımızın daha aktif duruma getirilmesi için E, şimdi bazen şunu da yapıyoruz. Yani ben çok açıklıkla da söyleyebilirim. Mesela milli bütçeden bir iş yapıyorsunuz. E, bir anda çok istediğiniz sonucu alamayabilirsiniz. E, çok problem olmuyor. Aynı şey yap işlet devretle yaptığınız zaman acayip problem oluyor. Yani esasında sonuç olarak çok değişen bir şey yok. Yani bu anlamda da bazı eleştiriler olduğu için e, söylüyorum ama evet, yani yolcu garantisi vesaire.
Yolcu garantileri konusuyla ilgili eleştiri söylüyorsun.
E, şimdi buradaki bütün her şeyde hani rutinimizde de düşünmememiz gerekir. Biraz olağanüstü halleri de düşünmek lazım burada. Yani mesela bir deprem bölgesinde bakın biz belli illere havaalanlarıyla ilk şeyleri sağladık. Çünkü aşırı bir trafik yoğunluğundan dolayı. Yani dolayısıyla birazcık daha böyle e, rutini değil de olağanüstü halleri de düşündüğümüz zaman hani çok da e, bir atıl havalimanımız yok diyebilirim. Ama beklediğimiz yolcuları almamış. Yani hep konuşulan, ben söyleyeyim işte Zafer Havalimanı, burayı çok eleştirirler. Ya tam çok beklediğimiz oradan e, sonucu almış değiliz ama önümüzdeki süreçte de alacağımızı düşünüyorum.
Yani aslında o kadar ben oraya uçuyorum da gidiyorum o bölgelere, kullanıyorum ben o havaalanını. Güzel bir yatırım. Şimdi orada da birçok önemli ilimiz var. Yani canlanabilir. Yani oradaki vatandaşlarımız da aslında kendi bölgelerinde bir havalimanı olunca oraya ilgi gösterseler. Yani herkes bir katkı verse, orayı hayata geç, ayağa kaldırsalar, ekonomimizi canlandırır. Yani madem öyle bir yatırım var, yani yüksek sesle düşünüyorum yani.
Yani doğru diyorsunuz, yani Uşak, Kütahya ve Afyon.
Değil mi? Değil mi? Evet.
Mesela şu termal turizminin, e, termal turizmin yurt dışı e, açılımının da daha güçlendiğinde, yani mesela o havalimanı artık tam yani iyi ki yaptık diyeceğiz.
Çok önemli oldu değil mi orası? Çok iş yapar orası. Evet. Efendim deprem bölgesindeki acaba illerimizdeki altyapı çalışmaları nedir? Bu da çok da önemli bir konu. Acaba ona dair böyle bir ne söyleyebilirsiniz?
Burada e, ulaştırma yapıları olarak baktığımız zaman e, güncel hayatı etkileyecek bir problemin kalmadığını söyleyebilirim. Yani e, mesela bakın Hatay Havalimanı'nı, e, esasında havalimanını neredeyse sil baştan yapıyoruz ama e, yani orada pistlerde vesaire devam ediyoruz.
Ne durumda Hatay Havalimanı efendim?
E, terminal zaten mevcut terminali kullanacağız ama e, Hatay'ın hassasiyeti, depremdeki e, yıkımı vesaire, biz oradaki mevcut pistte belli bir bölümünü kapattık. Belli bir bölümünde de ciddi şekilde zemin iyileştirmesi yaparak uçakların e, dolu şekilde